Allah'ın en hoşlanmadığı şey talak, boşanma hocam.
Evet.
İslam'da boşanma hakkında bilgi verir misiniz?
Evlilik ne kadar kutsal sayılmışsa boşanmak o kadar kutsal sayılmamış. Doğru orantılı değil. Evlenme teşvik edilmiş fakat boşanma teşvik edilmemiş. Efendimiz Aleyhisselam'ın hadisinde ifade edildiği şekliyle diyor ki Allah'ın en hoşlanmadığı mübah iş boşanmadır diyor. İnsanlar evlenirlerken boşanmak için hiçbir zaman evlenmezler malum. Hep böyle dünya ve ahirette beraber olalım, huzurlu bir yuva olalım, efendim çoluk çocuğumuz olsun, huzurlu yaşayalım hayatta diye evlenirler. Tabii bu evlilik her zaman dışarıda nişanlılık dönemi gibi, dışarıda tanıma gibi olmuyor. İnsanlar evlendiği zaman, bir araya geldiği zaman hayatın öyle olduğu, dışarıdaki hayat gibi olmadığını fark etmiş oluyorlar. Evlilik bir fedakarlık demek, her şeyden önemlisi. Fedakarlıkla kurulur, fedakarlıkla devam eder. Hem hanımefendiye hem beyefendiye bu noktada büyük görevler düşmektedir. Evin kavam olması yönüyle erkeğe tabii çok büyük görev düşüyor. Her şeye kızıp, pireye kızıp yorganı yakmama, hanımefendilerin diyelim ki duygusal zamanlarında onun o duygusal pozisyonlarını olumsuza yorup aile içerisinde huzursuzluk çıkarmamak gerekiyor. Sebeplere müracaat edildi, evlilik kurallarına uyuldu diyelim. Fakat iki kişi imtizac edemedi, uyum sağlayamadı. En son karar verdiler, ayrılmaya karar verildi diyelim. Evet, bu boşanma var. Bugün işte diyelim ki medeni kanuna göre mahkemeler buna karar veriyorlar. Ayrılmalar uygunsa uygun diyor, değilse değil diyor. Bazılarını boşamayabiliyorlar. Burada biz tabii İslam'a göre durumu söylemek mecburiyetindeyiz. 3 talak yetkisi verilmiş erkeğe. 3 talakla boşanma yetkisi. Kadın da bunu alabilir. Yani burada hanımefendiler şöyle düşünmesin. İslam kadınlara bir değer vermiyor. İlk nikah yapılırken boşama yetkisini eğer kadın almışsa ve böyle bir şart koşmuşsa hanımefendi bu noktada yetkili olur. Fakat İslam direkt erkeğe vermiş. Erkeğin biraz daha mantıklı, duygusal değil de biraz daha aklı selim düşünebilme belki özelliği olması gerektiğinden dolayı Cenab-ı Hak ona vermiş. Önüne geldiğinde ben seni boşarım. Dilimize dikkat edeceğiz. Erkek böyle olur olmaz bir yerde bak sen tehdit olarak hani hanımını boşama, seni boşarım şöyle yaparsan böyle yaparsan, kesinlikle bu aklından geçirmemesi gereken bir husus. Çünkü insanlar zaman zaman araları bozulabilir. Zaman zaman bu araları düzelir. Öyle her zaman ev içerisinde bir cennet hayatı olmaz. Her birerimiz evliyiz. Çoluk çocuğumuz var. Zaman zaman kırgınlıklar olur. Efendimiz Aleyhisselam peygamber olduğu halde bunları yaşamış değil mi? O yaşadığına göre, Hazreti Ömer yaşadığına göre, efendim diğer Hazreti Ali Efendimiz yaşadığına göre demek ki bu gayet tabii olan, doğal olan bir husus. Problemlerin üstesinden gelme, problemleri aşabilmek aklı selimle ancak mümkün olur. Aklı selimle mümkün olmadı. Şimdi duyuyoruz haberlerde, gazetelerden falan okuyoruz. Adam eşinden ayrılmış. Daha dün yeni okuduğum bir haber. Eşinden ayrılmış. Gencecik, biri 24, biri 28 yaşında. Tamam, bir sene evli kalmışlar, ayrılmışlar. Ayrıldıkları halde, yani boşanma oldukları halde Kadını gidiyor, eski hanımını diyelim biz artık, çalıştığı yerde öldürüyor, iş çıkışında öldürüyor. Sonra kafasına silah dayayıp kendisini öldürüyor. Şunu net olarak bilmeliyiz ki medeni ölçüler içerisinde insanlar evlilik hayatını sürdürür diyelim. Sürdüremezse yine medeni ölçüler içerisinde ayrılırlar ve neticede normal iki Müslüman gibi görüşebilirlerdi ama fakat bu duygusal bir bağla görüşme gibi, sen benim hanımımdın, onun üzerinde bir vesayet kurma gibi bir pozisyona giremezler veya hiç herhangi bir görüşme yapmayabilir. Yani neticede ayrıldıktan sonra artık herkes kendi yoluna gitmesi lazım. Sen şöyle yapmazsan ben sana bak cezanı veririm, seni öldürürüm. İntihar ediyor adam, ne yapıyor? Hem hanımını, çocuklarını öldürüyor, masumları, hem de kendisini öldürüyor. Bakıyorsunuz ki bir fecaat, 5-6 tane böyle bir cinayet, 5-6 kişi bir anda ölmüş, aile yok olmuş. Kesinlikle böyle bir yola girmemek gerekiyor. Bu neden oluyor? Nasıl oluyor? Bunu psikologların çok ciddi manada araştırması lazım. Bir sosyolojik tahlilinin yapılması lazım bu olayların. Hiç kimse bulunmaz Hint kumaşı değil. Evet, ayrıldıysa tamam, herkes yoluna gidecek. Fakat ayrılmaya engel hususlar varsa ailelerin çok net olarak bunu düşünmeler lazım. Mesela çocuk varsa çocuğun mutlaka psikolojisini, sosyolojisini düşünmek lazım. Burada geçen Buca'da bir ev yangını oldu, belki duydunuz. İki tane yavrumuz orada yandı. Ve haberde çıktığında şunu gördük. Beyefendi ile hanımefendi ayrılmak için kavga yapıyorlarmış. Başka bir Menderes'te. O çocuklar burada Buca'da bırakmışlar. Menderes.
6 tane çocuk.
6 tane çocuk.
İçinde bebek yaşında çocuk da.
İnsan hakikaten içi parçalanıyor. Kardeşim, fakirlik olabilir, imkansızlıklar olabilir. Her ne olduysa sen erkeğin, özellikle erkek için burada söylüyorum. Her ne sebeple olursa olsun sen bu 6 tane çocuğu bu hanımefendiye bırakıp bu işin içerisinden sıyrılamazsın. Kesinlikle bu yavruların babaya ihtiyacı var. Bugün suç oranlarının toplumda artmasının en büyük sebeplerinden biri nedir? Sahipsiz çocuklardır, ilgisiz çocuklardır, sokakta yatan insanlardır, eğitimsiz insanlardır. Bunun çözümü nedir? Çözümü aile reislerine çok ciddi görevler düşüyor. Anne babaya çok ciddi görevler düşüyor. Ayrılacaksın da ne olacak ayrıldın diyelim. Başka birisiyle evlendin. Sanki onunla evlendiğin zaman başın göğe mi erecek? Neticede onun da zaafları olacak. O zaman sen bir zaafa katlanamıyorsan başka evlendiğin kişi, erkek veya kadın fark etmez bu. Onun da başka zaafları olacak. Ona da katlanmak mecburiyetin. Ona da bu sefer ne yapıyor insanlar? Diyor ki ben katlanamam diyor. Burada katlanmamız gereken şey nedir? Evet, yavru yoksa, evlat yoksa ayrılırsın, tamam, herkes yoluna gider. Fakat 3 tane 4 tane çocukları salıyorsunuz, bırakıyorsunuz. Nerede olduğu, nasıl bakıldığı, nasıl bir eğitim aldığı, nasıl bir terbiye gördüğü, nasıl din iman öğrendiği kesinlikle bakıyorsunuz ki ortada bir şey yok. Esasında bizim iyi bir planımız, projemiz olmuş olsa toplum olarak, aileler olarak bu çocukların İslam'ı öğrenmesi, dinini öğrenmesi, sağlıklı bir eğitim alabilmesi, sağlıklı beslenebilmesi, topluma kazandırılabilmesi adına yapılan çalışmalar o ailedeki problemleri bertaraf eder. Ailede böyle bir problem olmaz. Böyle bir duygu düşünce varsa.
İdeal yoksa, bunlar yoksa bu ailede her zaman problem olur. Sadece maddi imkanlarla, maddi şeylerle toplumu, aileyi ayakta tutacağını düşünen aile reisleri, anne babalar yanıldıklarını sonradan fark ediyorlar. Genç insanlar bakıyorsunuz, eli ayağı tutuyor, zannediyor ki ömür boyunca elim ayağım tutacak. İnsan ne olacağı belli olmaz. Kadın hasta olur, erkek bakması lazım. Erkek hasta olur, kadın bakması lazım. Allah korusun felç durumu olabilir. Yatarak hasta olursun, trafik kazası geçirirsin, ömür boyu yatağa bağlı kalırsın. Öyle davranalım ki aileler, hanımefendi ve beyefendi olarak öyle hareket edelim ki bir kere boşanmayı aklımızdan geçirmeyelim. Boşanma işi en son, en son olabilecek bir şey. Bu tür şeyleri aklından geçiren insanlar evlatlarına ne tür kötü bir davranışta, kötü bir iş yaptıklarının farkında değiller. Geçen bir yazı okudum. Avrupa'da olmuş bir şey. Sosyal medyada çıkmış. Diyor ki doğruluğu olup olmadığını bilemiyoruz diyor. Kesin değil. Fakat hikayeyi okudum. Çok hoşuma da gitti benim. Oradaki fedakarlık. Adam çalıştığı yerde birisine aşık oluyor. Hanımına geliyor, diyor ki ben diyor seninle ayrılacağım diyor. Herhangi bir şey yok. Bir tane çocukları var. İstersen diyor işte malımızın, şirketin %30'unu, şuranın şu kadarını, bu kadarını veririm diyor. Ben diyor bir şey istemiyorum diyor hanım. Şaşırıyor adam. Diyor ki kadın, ben diyor bir ay diyor senden bir şey isteyeceğim diyor. Veya bir hafta, bir ay değil bir hafta. Ondan sonra tamam ayrılabilirsin diyor. Nedir? Tabii o ilk başlarda adam geliyor, kızıyor, şu ediyor, bu ediyor. Kadın hiç sadece bir şeyler yazıyor böyle. Ona hiçbir şey tepki vermiyor. Nasıl ayrılırsın, ne olur, nasıl olur falan. Diyor ki ilk evlendiğimizde diyor sen ev kapıdan içeriye beni kucağına aldın, böyle kucakladın beni, içeri yatak odasına kadar götürdün. Her gün diyor beni alacaksın, aynı şekilde götüreceksin diyor. Neyse bir gün, iki gün adam bu kadar hanımından uzak bir şey olmuş ki duygusal olarak uzaklaşınca fizik olarak da uzaklaşmış. O ilk günlerdeki evliliğinin tazeliği ve güzelliğini hatırlıyor. Bir gün, iki gün, üç gün geçince böyle Allah Allah diyor ya ben bu eşimden niye ayrılıyorum diye gibi böyle bir aklından bir şeyler de geçmeye başlıyor. Son 7. gün olacak, çocuğun doğum günü mü, hanımın doğum günü var zannediyorum. O günü de çocuk alkışlıyor böyle, hoşuna gidiyor annesinin babasının o birlikteliği falan. Adam şeyden vazgeçiyor. Diyor ki ben hanımla iyiyim diyor. Düzeliyor arası. O diğer sevdiği kişiye de tabi o da biliyor bunun evli olduğunu, çoluk çocuğu olduğunu biliyor. Ona diyor ki ben vazgeçtim diyor. Seninle evlenmeden vazgeçtim diyor. Boşanmadan vazgeçtim diyor. Neyse bir buket çiçek alıyor. Güzel bir çiçek yaptırıyor. Eve geldiğinde kapıyı zili çalıyor. Kapı açılmıyor. Eve girdiğinde hanımını yatak odasına gittiğinde hanımının vefat ettiğini görüyor. Hanımı o yazdığı yazıyla orada masada bırakmış. Diyor ki ben diyor kanserdim diyor hanımı. Evet ayrılabilirim. Ben öleceğimi biliyorum diyor. Fakat çocuğumuzun senin kötü bir baba olarak Ayrılmanı istemiyor diyor. Kötü bir baba olarak ayrılmanı istemiyor. Sen diyor bir hafta diyor sabretmeni ve çocuğumuz nazarında senin iyi bir baba olarak kalmanı gönlüm arzu etti diyor. Ondan dolayı diyor bunu yaptım diyor. Ve adam tabii gözyaşları içerisinde. Ben de bu hikayeyi okurken çok duygulandım şahsen. Şu anda da duygulandım. Ve adam çok özür diliyor ama o özür ondan sonra fayda vermiyor yani. Ve hanımını defnediyor. Şunu diyeceğim. İnsanlar ne oldum değil ne olacağımı düşünmesi gerekiyor. Hepimizin böyle duygu düşünceyle hareket etmesi elzem. Evlenenlerin %30'unun, bak istatistik bir ara program yaparken sormuştunuz hocam var mı diye. Evet, geçen istatistiği belki siz de okudunuz. %30 civarında. Evlenenlerin %30'unun ayrıldığını görüyoruz. Rabbim muhafaza etsin. Her geçen gün artıyor. Evlatlarımızı anne babalar olarak biz iyi yetiştireceğiz. Kızlarımızı, oğullarımızı iyi yetiştireceğiz. Evliliğe hazırlık yapılması gerekiyor. Evlilik okulunun mutlaka olması lazım. Bunları çözersek Allah'ın izniyle inanıyorum ki sağlam karakterli nesiller yetiştirirsek bu mesele çözülecek diye ümit ediyorum.
Ağzınıza dilinize sağlık hocam. Buluşmak dileğiyle değerli dostlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.